Esselamu aleyküm dostlar. Umarım iyisinizdir. Bir kitap okuma serisi yapmak istedim. Allah'ın izniyle hem benim hem de sizlerin faydasına olacak, ilmimizi artıracak bir nevi bir seri olsun istedim. İlk başlayacağımız kitap benim de bir video serimi üzerinden adlandırdığım Kelimeler, Kavramlar kitabı Yusuf Kerimoğlu'nun. Yusuf Kerimoğlu Hüsnü Aktaş Hoca Efendi'nin mahlası. Bu isimle çıkarmış bu kitapları. Buradan başlayalım inşallah. Buradan mesela millet kelimesiyle başlayalım. Millet kelimesinin manasıyla alakalı Hüsnü Aktaş Hoca referanslarıyla beraber mananın aslında ne olduğunu, işte bugünkü kullandığımız, bugünkü anladığımız millet kelimesiyle asıl millet kelimesinin manasının yani İslami yönden oturup oturmadığını burada bir nevi bizlere sunmuş oluyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Millet. Günümüzde yanlış kullanılan kavramların başında millet kavramı gelir. Batılı sosyoloji uzmanlarının dil, ırk, ortak kültür ve ortak tarih özelliklerine sahip insan topluluğunu nation kelimesiyle ifade ettiği bilinmektedir. İngilizce olan bu kelime dilimize millet olarak tercüme edilmiştir. Bunun tabii sonucu olarak bazı çevreler doktriner milliyetçilik adını verdikleri siyasi bir akımı başlatmışlardır. Genel olarak Türk milliyetçiliği diye ifade edilen bu siyasi hareketin mahiyeti malumdur. Arapça olan millet kelimesi din, şeriat, tarikat ve sünnet gibi manaları ifade eder. İmam Kurtubi, millet ve şeriat aynı manadadır. Allahu Teala'nın kullarını yapmaya davet ettiği şeylerin tamamına verilen isimdir şeklinde tarif etmiştir. Tabii bu tarif doğrudan doğruya hak olan şeriatın mahiyetini beyan ediyor. Millet kelimesi müfred yani tekildir. Çoğulu milel gelir. Din tarihi hususunda tartışılmaz otorite olan Şehristani'nin meşhur eseri El Milal ve Nihal'dir. Bilindiği gibi nihal kelimesi nıhlenin çoğuludur. Nıhle ise kupkuru zan ve vehim manasına gelir. Dolayısıyla el milal vahye dayanan dinlerin yani milletlerin tarihi, en nihal ise vahye dayanmayan sistemlerin mahiyetidir. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından dolayısıyla resmi olarak yayınlanan Sahih-i Buhari muhtasarında millet din manasınadır. Millet-i İslamiye, milleti Yahudiye, milleti Nasraniye gibi denilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de ne Yahudiler ne Nasraniler senden ebediyen hoşlanmazlar. Ta ki sen onların milletine girinceye kadar hükmü beyan buyurulmuştur. Türkçe meallerin birçoğunda ayette geçen milletehum ibaresi dinlerine olarak tercüme edilmiştir. Burada dikkat edilecek husus, Yahudiler ve Nasraniler zikredildiği halde millet kelimesinin tekil yani müfred olarak yer almasıdır. Yani onlar tek millet olarak kabul edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin küfür tek bir millettir hadisi dikkate alınırsa mahiyet kolayca kavranır.
Kur'an-ı Kerim'de millet kavramı hep din manasında kullanılmıştır. Hatta bir ayet-i kerimede kavim ve millet bir arada kullanılmıştır. Hazreti Yusuf'un aleyhisselam kıssası beyan edilirken de ki size rızıklanacağınız bir yemek gelecek oldu mu ben muhakkak onun ne olduğunu size daha gelmezden evvel haber veririm. Bu Rabbimin bana öğrettiği ilimlerdendir. Çünkü ben Allah'a inanmaz bir kavmin milletini ki onlar ahiret gününü inkar edenlerin ta kendileridir, terk ettim. Hükmü beyan buyurulmuştur. Burada geçen terektü millete kavmin la yu'minun, yani inanmayan bir kavmin milletini terk ettim ibaresi kavim ile milletin ayrı ayrı mahiyete sahip olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla Türk kavmi vardır ancak Türk milleti yani şeriatı yoktur. Türk kavmine mensup olan insanlardan mümin olanlar bulunduğu gibi olmayanlar da mevcuttur. Farklı dinlere tabi olmaları onların Türk kavminden olma özelliğini ortadan kaldıramaz. Çünkü insanlar hangi kavimden olacaklarına bizzat kendileri karar veremezler. Ancak hangi milletten yani dinden olacakları konusunda irade etme hakları vardır. Ya iman ederek İslam milletinden olurlar ya inkar ederek küfür milletine geçerler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde de millet kelimesi din karşılığında kullanılmıştır. Aynı şekilde iki millet ehli birbirine mirasçı olamaz hadis-i şerifi bunun en güzel misalidir. Nitekim fukaha mirasa engel olan halleri zikrederken Müslümanın kafire, kafirin de Müslümana mirasçı olamayacağını sünnete dayanarak izah etmiştir. Hanefi fukahası küfür tek bir millettir hükmünde müttefiktir. Dolayısıyla zimmet ehlinden olan bir Yahudi ile onun karısı ve çocuğu olan Hristiyan birine mirasçı olurlar. Çünkü ikisi aynı milletten, yani milleti vahide sayılır. İki ayrı milletten yani dinden olan kimselerin de birbirlerinin üzerine yapacağı şahitlik kabul edilmez. Yani Müslümanların kafirlerle, kafirlerin de Müslümanlarla ilgili şahitlikleri geçersizdir. Zira aralarında millet yani din ayrılığından kaynaklanan bir mücadele söz konusudur. Sanıyorum millet kelimesinin günümüzde ne kadar yanlış kullanıldığı ve bu kavram anarşisi yüzünden ne kadar insanın telef edildiği sabit olmuştur. Bu noktaya nasıl gelindi? Şimdi meşhur müfessir Elmalılı Hamdi Yazır'ı dinleyelim. Hukuki şahsiyetini tamamlamış ve faaliyete geçmiş bulunan millet, İslam şeriatı lisanında ümmet mefhumuna tekabül eder. Emrullah Efendi merhum, ümmet kelimesinin ümmi kelimesiyle ilgili olduğunu zannederek nation tabirini millet diye ifade etmeyi tercih etmişti. O zamandan beri ümmet mefhumu zayi edilmiş ve istihfaflı bir telakkiye maruz kalmıştır. O, Islahat Encümeni'nde sonradan buluştuğumuz zaman bu kelimenin üm veya ümmi tabiriyle değil imam tabiriyle alakalı bulunduğunu izah etmiş ve kabul ettirmiştim.
Ma teessüf geçmiş hatayı tashihe fırsat el vermeden Emrullah Efendi vefat etmişti. Görüldüğü gibi millet ortak bir itikada sahip olmakla birlikte bir imam etrafında toplanmayan fertlerin durumunu beyan eder. Her Müslüman İslam milletinin bir ferdidir. Eğer bir imama beyat ederlerse ümmet olarak anılırlar. Dünya üzerinde yüzlerce kavim vardır. Bu kavimlerin fertleri içerisinde İslam milletine tabi olanlar bulunduğu gibi küfür milletinden olanlara da rastlanabilir. Dolayısıyla yeryüzünde iki millet vardır. Birisi İslam milleti, diğeri küfür milletidir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Ducane'yi mezara koyarken Bismillah ala milleti Resulillah demiştir. Hangi kavimden olursa olsun her mümin mezara konurken aynı sözler tekrar edilir. Bu mahiyet iyi tefekkür edilmelidir.